Bugün testini gerçekleştireceğim araç 2015 model F10 kasa BMW 520i. Aracın dış hatlarından görünüşü şu şekilde. 18 inç, üzerinde 18 inç M Sport jantlar bulunmakta. Araç paket olarak Executive M Sport paket. Aracın arka lastiklerinin ebatı ön lastiklerin ebatına göre daha geniş ve daha büyük. Arka oturma alanı bu şekilde. 4 parmak gibi arkada mesafe var. Baş mesafesi yaklaşık 4-4,5 parmak olarak burada da devam etmekte. Arka camlarımız perdeli. Kapılar da bir kez daha gösterecek olursam bu şekilde vakumlu. Araçta elektrikli bagaj bulunmakta. Bagaj hacmi de oldukça yeterli. Bagajı da bu şekilde kapanmakta. Ya araba malzemeleri gayet güzel. Sadece şurada kronik olarak hep BMW'lerde oluyor. Bu kapıdaki şeyin güneş sıcağından dolayı bir üzerindeki dokunun özelliğini kaybetmesi. Ama burada var, onda var. Emniyet kemerimizi takalım. Ben ayarlarken şey yaptım onu, hani bir İyiyim böyle. Tamam. Buradan modlar var. Şuradan Eco Pro, Comfort ve Sport olmak üzere değişiyor ve kadranların değişme hızı güzel. Yani iyi çalışıyor. Akıcı. Şuradan havada soğuk oldu ya. Şimdi sürüşe başlayalım. Arabanın boyutlarını tabii hissediyorsun. Bir E sınıf araç kullandığını büyük. Direksiyonun şekli, tutuşu bence gayet güzel. Biraz kalın bir direksiyon. Şu M Sport direksiyon güzel. Işıkları kapatsak nasıl olur? Çok bir şey fark etmiyor aslında da. Açık daha iyi değil mi? Biz ışıklarımızı açalım, farları. Bunu otomatik olarak hangisine getirmen gerekiyor?
En sol.
Ha, en son şu.
Aynen.
Bu otomatik olarak şey yapıyor.
Burada power ve charging, charge mı yazıyor ne bir şey yazıyor. EcoPro yakıt şeyine ilgili. Burası da kalabalık bugün ya. Millet gidiyor yavaş yavaş.
Aynen.
İç malzeme kalitesi bence oldukça iyi. Yani W212'den daha iyi bence. Ya o da kaliteli de ben iç hissiyat olarak şu sürüş yaparken ses gelmesin diye şey yapayım da. Kapandım şu an.
Kapalı.
Tamam. Araba sessiz ya. Şimdi bunun dizelleri, 520 dizeller var şimdi. Dizel yerine bu daha iyi bence.
Dizelleri biraz
Motor titreşimi yok. Daha sessiz. Eko'da bak tabii gaz veriyorum. Böyle çok uysal tepkisi yok.
tepkimesi biraz yavaş.
Çok yavaş tepkimesi çok az. Ulan nasıl geliyor Fiesta? Tepkimesi yavaş. Direksiyon da güzel netliği. Buradan böyle devam ediyoruz.
Devam.
Bence gayet güzel. Tabii biraz sürmeye başladıkça ilk kalkışta ilk oturduğum anda biraz büyüklüğünü hissettim ama sürmeye hafif hafif başlayınca çok büyük hissettirmiyor kendini. Daha böyle spor hissettiriyor. Yani hemen o şeyi veriyor. Şu an hafif gaza basıyorum ama sanki hiç gaz basmamışım gibi davranıyor. <laughs> EcoSport'ta. Bunu ben normal alacağım. Çünkü çok şey değil. İsteksiz, çok isteksiz gidiyor araba.
İsteksiz aynen.
Konfortta şu an şeyde, normal modda şu anda. Konfortta pardon. Şu an normal. Bu araçta 520 1600 motor, 170 beygir. Üzerindeki motor F10, F30 kasalarda kullanılan motorla aynı değil, farklı olan motor. BMW'nin kendi ürettiği 2 litre motorun modifiye yapılıp küçültülmüş hali. Yani blok olarak aynı ama pistonları farklı. Piston kolları farklı. Yani 320'lerde kullanılan motorlardan ve 1 serisinde kullanılan motorlardan farklı. BMW'nin kendi motoru.
Temelde 2 litre motor. Bunların 520i LI'leri var mesela. İlk 2012-2013'lerde falan biraz daha uzun. Onlarda da aynı motor var ama onlar 184 beygir. Biz bir dönem öyle gelmiş galiba. Zaten onlardan bir kısa dönem öyle gelmiş. Sonra hep vergiden dolayı 1600 litre motorlarla geldi. Şimdi havada bayağı kararmaya başladı. Ha, 8.30 oldu. Buradan sola dönüyorum. Deniz istikameti.
İstersen sağdan da gidebilirsin.
Sağdan mı gidelim?
Ha, dolaşalım.
İyi, oradan o tarafa biraz dolaşalım, <laughs> dolaşıp gidelim.
Yani Pamukkale'yi göster.
Öyle gidelim. Ben Pamukkale'yi gösterirsem. Ya tabii segmentlere ben her zaman daha büyük segmentli arabayı daha çok seviyorum. Artık çok kullanmak olmasa da ekonomik şartlardan dolayı, yakıt sarfiyatlerinden şeylerinden dolayı ama büyük segmentli araba her zaman daha güzel. Ya segment küçüldükçe rezillik artıyor. Ben onu biliyorum ya. <laughs> Araba yani ne konforu kalıyor, ne yalıtım var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Sadece şehir içinde evden işe gitmeye, başka bir şey yaramıyor. Uzun yola mı gideceksin? Tamam, başladı gari sıkıntı.
Aynen öyle.
Şu an Arnavut kaldırımlı yolda gidiyoruz ve hiç takırtı yok. Yani asfaltta gidiyor gibi. Tabii biraz hissediliyor ama ben kullanırken hissediyorum ama ses olarak bir sıkıntı yok. Gayet güzel yani. Yalıtım güzel. Araçta ZF'nin 8 ileri şanzımanı bulunuyor. Bunun tam rakip olan Mercedes var. W212 kasa. Yani bunun vites geçişleri daha hızlı ona göre. Performans da biraz daha hızlı. Bu 8 saniyede, 8.7 saniyede mi ne 100'e varırken o 9.6'da mı ne varıyor. Tabii çok bir fark yok ama sürüş olarak bu daha zevkli bence. Şey olarak. Yani içine oturduğumdaki intiba olarak da bu daha iyi. 212'de bindik, şey yaptık. Yani sanki Mercedes 200, W211'den sonra biraz kalitesi düşmüş gibi ya da koltuk derilerinin kalitesi de özellikle.
Evet. 211 kasa daha güzel yani.
211 bence de makyajlı kasa 211'ler daha iç malzeme kalitesi olarak daha iyi gibi. Dış görünüş olarak ikisi de güzel yani. Bu da güzel. W212 de güzel. Görüntü olarak. Şunu bir tık düşürelim. Kliması da gayet güzel soğutuyor. <laughs> Çift yönlü klima var. İki tarafında bağımsız olarak hareket edebileceği.
Güzel gidiyor ya araba, sessiz.
Ekstradan direksiyon ısıtma var.
Ha, direksiyon ısıtma var, evet. Hareketli direksiyon var, elektrikli.
Koltuk ısıtmaları var.
Koltuk ısıtmalar var. Bunlar zaten bu pakette biliyorsunuz diye ben pek bahsetmiyorum. Bunlar var. Ekstra tabii bu pakette olsa bile şey yok bazılarında.
Harman
Isıtmalı direksiyon yok.
yok. Çoğunda yok yani.
Çoğunda yok. Bunda bir de Harman Kardon ses sistemi var. Koltuklar şöyle baldır destekli. M Sport koltuklar. Yani sonradan çevirme bir M Sport değil yani. Bu BMW'lerde çok oluyor ya. BMW alıyorsan biraz böyle oynanmamış, kurcalanmamış almak gerekiyor. Mercedes'te bu durum biraz daha az ama BMW'lerde genelde kullanıcılar kendisi düz BMW'yi M Sport'a çeviriyor.
Evet.
Replika jant takıyor. Yol tabii kalabalık. Ayakkabı da gıcırtı yapıyor <laughs> frene bastıkça. Ben derecemi biraz 25 falan yapayım ya. Mesela şimdi bir de sportta bak, hemen sport alınca aynı gaz tepkimini ayağım sabitti, hemen baş kaldırdı. Bir vites küçülttü. Gaza basınca dokununca ufak dokunmayla güzel tepki veriyor sportta. Şimdi birazdan farların aydınlatmasına da bakarız. Uzun kısa far. Bence kafa kaldırış falan güzel ya. Kaç kilo bu araba? 1600-1700 kilo mu?
O civarlarda olması lazım.
Tam ben de bakmadım da o civarlarda. Yani 1700 1650 falan desek 170 beygir bence iyi tepki veriyor yani şu an. Daha önce de kullandım ben bu arabayı da az çok biliyorum şeylerini. Tepkimesini, hızlanmasını. İlk tepkimesi de güzel yani. Bu araba M Sport olmasına rağmen mesela Mercedes'in AMG paketlerinden daha yumuşak bence. Çukurdan geçmesi, kısa,
Evet. AMG'de aynen dediğin doğru yani. Biraz daha süspansiyon şey olarak sert kalıyor.
onlar sert biraz da çok takır diyor. Bunda biraz daha uysal bence. Yani şimdi C200 ile karşılaştıracağım AMG paket. Çok sert ama o tabii D sınıfı.
Aynen öyle.
Onda sert, çok sertti yani. Takır takır gidiyordu. Mercedes'in biraz sert geldi bana AMG'leri. O dönem yapılan AMG'leri. Bu 212'den iyi ama 213 Mercedes bunun bir üst G30 mu olarak geçiyordu? Ne diye geçiyordu?
Evet, G30.
G30'dan daha iyi bence iç malzemesi.
Evet, daha iyi.
BMW bu yılda Mercedes'ten daha iyi gibi.
Diğer üst kasadaki BMW ve Mercedes'te Mercedes daha iyi gibi iç olarak.
Evet, bence de öyle gibi yani.
İç olarak biraz, evet, biraz BMW biraz daha sade kalıyor.
213 kasalar. Ya iç konsept aynı BMW'de. Göğüslük şeysi yani görüntü şey olarak aynı gibi gözüküyor.
İşte o Mercedes'teki tam ekran o şeyi değiştiriyor.
Tam ekranı çevirdiler aynen.
İçerideki intibayı değiştiriyor. Ama tabii güzel yani. Gayet hızlanması yeterli ya. Hani şey değil. Artık dönemindeki yeni çıkan arabaların hepsi turbo destekli, benzinli turbo destekli arabalar olmuş. Onlar da yürüyor yani. 1.3 Megane'lar falan filan. Ama güzel. Bu paralara mesela biraz daha yeni Passat alabiliyorsun mesela. Passat mı tercih edersin, bunu mu tercih edersin mesela?
Yani 2019-2020, evet, Passat 21 Passat alabiliyorsun.
1.5 TSI e, yani bilmiyorum, ben Passat'ın fiyatının gereğinden fazla abartıldığını düşünüyorum. Yani bu sonuçta bir E segmenti, o D segmenti bir araba.
Evet, doğru yani.
Yani bunların temizliğini sonuçta bu motor sağlıklı bir motor. Hani diye Peugeot'un motoru gibi sorun çıkartan, hararet yapan ya da su haznesini patlatan bir şey değil.
Değil.
Daha sağlam motor. Ben bilmiyorum, BMW tercih ederdim ben de.
Benim tercihim bundan yana olurdu aynı.
Sadece yakıt olarak Passat biraz daha az yakar.
Az yakabilir aynen, Passat biraz daha az yakabilir ama yani benim tercihim gene de BMW olur.
Yani ben de BMW tercih ederim diye düşünüyorum. Ama tabii ticari olarak millet alıp sat yaptığı için Passat'lar daha çok belki prim yapıyor olabilir, bilmiyorum. Ama ben kurcalanmamış BMW tercih ederim yani. Bulursan. Şu adam sollayalım var ya. Gayet güzel gidiyor ya. Yolda bozuk ha.
Aynen, yolda buldum.
Biraz yavaş gidelim, yol bozuk. Çünkü bozuk yolda sürmek böyle hızlı çok güzel olmuyor. Ama bayağı şey gidiyor yani, öyle atik gidiyor yani. Tabii ben şehir içinde 70 beygirlik Corsa kullanıyorum. Ya da 90 beygirlik i30 kullanıyorum. <laughs> Bunu geçince fazla gibi geliyor hızlı. Yani güzel gidiyor öyle. Sadece belki sıfırdan kalkışta biraz hantal kalabilir.
O da kasa aynen biraz ağır kaldığı için.
Ama kalktıktan sonra yani sportta özellikle gaz tepkimeleri falan hızlanışı gayet güzel.
Konfor, sport bu modlarda şey oluyor mu be direksiyonda falan? Bir sertleşme.
Ona hiç dikkat etmedim.
Sportta. Birazdan bakarız şimdi ona şey yaptıkça. Biraz şeyde sürelim. Biz yakıt tüketimine nereden bakıyoruz? Şuradaki tuşlardan mı? Ona şeyi açtık.
Yok. Aynen. Sileceğin şey o tuşun şeyine bak.
Ha, şu an kilometre
Navigasyon açık bak.
10.8. Yani aşağı yukarı 10 litre falan tüketiyoruz ben şehir içi.
Yani evet. 10-11 arasında bir şey.
30, 35 lira mı benzin? 36 lira mı?
36 lira.
Ha, 10 litre. 11 litre de. Uzun yol baktın mı ne kadar tüketiyor hiç?
Uzun yolda da 7,5-8 civarı.
Ha. Yani normal kilosuna göre normal ya. Şimdi hafif bir araba değil. Bak traktör var ya hiç gözükmüyor ha. Şuna bak. Farların aydınlatmasını da gördük. Güzel aydınlatıyor. Bak şimdi. Evet. Sanki sport modda vites atışları biraz daha hızlanıyor, sertleşiyor gibi.
Sportta da mı? Evet.
Evet. Bak bu mesela gaza bastım biraz, çok bastım. Böyle sakince attı.
Sakince.
Buradan manuel moda geçiyor değil mi?
Evet, ileri geri yapmıştık.
Ve şu an geri çekince büyütüyor. İleriye atınca küçültüyor.
Evet.
Normalde çoğu araba tam tersini kullanıyor. İleriye atınca büyütüyor.
Evet. Bu ileriye atınca küçültüyor.
Aslında sürüş olarak en mantıklı olanı bu. Yani çünkü
Yükseltmek, geriye çekmek daha mantıklı gibi.
zaten yarış arabalarında da vitesleri böyle geriye çekince rallideki otomobil geriye çekince büyüyor böyle.
Evet.
İleriye tak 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 ileri atınca küçülüyor. Şu an bu mazotla gidebileceğimiz menzil olarak 558 mi gösteriyor? Şu 558.
Evet, doğru. Şu son zamlardan sonra 1900 liraya fullendi.
1900 2000 lira yaklaşık. İşte 3,5 falan yaktığını düşünsek yani 2 2000 liraya kaç kilometre gidecek? 700 kilometre gidecek. 600-700 kilometre.
O civarda.
Yani 600 kilometre, 550-600 herhalde. Hesaplayamadım da.
Yok, 700 gider.
600 600 gibi 700 evet. Şık. 650 gibi falan gider.
Yani pürüzlerden şeylerden geçiş de güzel yani öyle. Bak çok sarsmıyor, şey yapmıyor.
Mesaj mı geliyor?
<laughs> Gidişi güzel. Yani yalıtım falan güzel ya. Direksiyonun yönlendirmesi de <laughs> çok şey böyle ani sert. Güzel. Zaten BMW'nin direksiyonu iyidir yani. Bir sadece şuradaki malzemenin boyası çiziliyor.
Evet, o zamanla ister istemez çıkıyor ya.
Bir de kapı kollarındaki o şey var, o kadar.
O da aynen sıcaklarda eriyor.
Yoksa buradaki malzeme kalitesi gayet normal yani. Güzel. Şuralar deri kaplı zaten. Şunların üstleri biraz sert plastik ama işçiliği güzel. Arabanın da ışıkları açık. Direkt kabak gibi gözüküyor. <laughs> Bak mesela şu Arnavut kaldırımlarına gidiyoruz. Arnavut taşları mı deniyor? Ne deniyor ona? Arnavut taşları. Yani öyle ne bileyim trim sesi geliyor. Ne tıkır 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 bir ses geliyor. Yani güzel. BMW'nin yıllardan beri kullandığı şu alttaki gaza bastığındaki anlık tüketim.
Tüketim değil mi?
Evet. E34'te de var. E39'da da var.
39'da da var hepsinde var.
Bunda da dijital bir şekilde devam ediyor. Eco Sport alalım. Şimdi şuradan da manuel alalım. 5. vites. 6'ya attı. Yani sakin basınca normal devir yükselmeden atıyor vitesini. 94 km hızla gidiyoruz. 2400 devirde. 7. vites. 8. viteste 94 kilometrede yaklaşık 1700 devir gibi. Bu da uzun yolda gayet şey, yakıt tüketimi az tüketir böyle gidersen. 90-90 100-100 mesela.
Evet.
Hız limitimiz kaçmış burada bakalım EDS'de.
Yani anlık şeyi de gösteriyor. Yakıtı.
Anlık yakıt şurada 10.8 diyor, bu ortalama.
Evet, bir daha basıyor.
Şu an 2.1.
Aynen.
Hız şeyimiz 90. 90'ı geçmemek gerekiyor. Burada EDS var. Şöyle 90'a gelelim. 90'da 1500 devirde gidiyor işte. 1500 devirde 8. viteste 90'da. Yani böyle iki kişi gideceğin düz yol olduğu sürece 5-6 litreyle gider gibi gözüküyor.
Gider.
Uzun farları da şöyle tekrar göstereyim. Güzel aydınlatıyor.
Az yavaşlayayım bir. Az yavaşlayayım şöyle. Ondan sonra biraz gaza basayım. <laughs> Şöyle tam dip gaz yapınca. Manuelde olduğu için öyle direkt şey küçültmedi galiba.
Evet.
Şöyle. Hızlanışı gayet güzel. Yani istekli gidiyor. Biraz yavaşlayalım. Hemen 140 140 150'ye geliyor yani. Biraz önce vites düşünerek attı biraz. Tek tek attı. Bir de şimdi. Evet, tamam. Şimdi daha şey yaptı. Vitesi hala tabii sportta olduğu için tutuyor üst devirde. Hızlı gidecek diye düşünüp. Baktı gitmiyor. Sonradan atıyor, bırakıyor. Yani güzel. Burada iki taraf da almadığı için EDS'mizi ölçmez değil mi hızımızı?
Gidişi görmedik herhalde.
Evet.
Birazdan çıkışı göreceğiz.
Çok güzel gidiyor ya. Güven veriyor yani giderken. Güzel de aydınlatıyor ya. 160'a geçtiğimizde inşallah <laughs> ölçmez. Buradan sağa döneceğiz değil mi?
Aynen. <laughs> Ne çabuk geldik.
Çok çabuk geldik. Bir tabii rüzgar sesi 130'dan sonra falan gelmeye başlıyor. Biraz. 130-140. Şurayı biraz, şurada hafif böyle dönemeçli bir yer var. Burada biraz arabanın şeyini anlayabiliriz. Tabii yavaş gidiyor. Biz de biraz yavaş gidelim.
Çok güzel ya. Çok oğlum çok iyi dönüyor lan. Ya ben mesela hani yatıyor araba biraz hafif ama döndürünce şey yapmıyor. Tekerlerin kayması gelmiyor. Dönüyor yani. Döndürüyor araba kendini. Daha da hızlı girebilirdik oraya yani.
Girebilirdik.
Güzel kaliteli ses sistemi var ya. Testlerde görüşmek üzere. <laughs> Öyle diyeyim.
Evet.